Basalım. ona on, on yapamıyoruz ya. on basamıyoruz biz abi. Geçmiyor on. Ben bunu anladım. Nerede diğer arkadaş? Nerede? City Fur. Gel abi. Ver abi. Ver yetmiş emi de. Ver yetmiş emi de. Gel abi, nerede Yumi? Ver Tirna'yı. Tirna'yı ver. Lan kötü patladık ya. Kötü oldu chat. Ay amına koyayım, ne oldu öyle? Beyler bari şu adamların itemlerini, şunu bari sekiz yapak. sekiz olursa dokuza basalım lan. Psikolojimiz bozuldu ya. Bak şimdi geçer ha bak. Hurafeyi izleyin şimdi. Şimdi geçer bunlar bak. Bunlar geçer. Şimdi on iki milyar yaktın ya, oyun sana biraz güzellik yapacak. <laughs> Aha, gördün mü amına koydumun oyunu. Ben bil-, biliyorum amına koydumun oyununu ya. Belasını siktimin oyunu. Amını siktimin oyunu. <laughs> Ya hiç gülesim yok ya. Bak güldüğüm şeye bak ya. Allah'ım ya. <clears throat> Bu da sekiz olsun mu? İster misiniz bu da sekiz olsun? Şans şimdi mi geliyor şans anasını satayım? Buna trina getirin. dokuza atalım. Abi olamaz böyle bir şey ya. Seni buraya koyacağız. Neyse adam üç G B kar etti. Tertemiz. Şunu da basarsak altı G B karı olur. Tertemiz. Aa bu da geçti. İşte bu oyun böyle mal bir oyun. Bu oyun geri zekalı bir oyun böyle. Şimdi on iki milyar yaktık ya, veriyor bize. Bak İ B'de sekiz olsa şaşırmayın. Ya <laughs> güldüğüm şeye bak ya, alacak halimize giriyoruz. Al bu İ B'yi de şurada basacağız. Dur dur. Dur bunu da sekiz yapacağız. Dur. Dur. Dur dur. Bir sekiz ol da ne söveceğim sana. Bir sekiz ol. Bir sekiz ol harbi diyorum. Bilgisayarı camdan aşağı atarım. Olmadı oç. <clears throat> üç taneden iki sekiz getir.
Ne verecek naber balık? V B yedi mi geliyor? Bir tane daha V B. Bir tane V B yedi geldi. Rex ver abi. Kabul et trade'i. Rex'in yüzü gülsün ya. Bak çırılçıplak adam. Bir şunun dokuz olsa ne sevinirim be. Adamın yüzü gülsün. Üzüldük az önce. Şimdi sıra sevinmekte arkadaşlar. Hadi kardeşim. Kaç M? seksen beş sanırım. seksen üç falan. seksen üç M falan. Hadi. sekiz V B seksen üç mi? seksen üç mü seksen beş mi bilmiyorum ki, öyle bir şey. Ver abi. Ver. Bir saniye. Beyler Trinalı item getirecek olan var mı? Bakın sonradan koyamam. doksan bir M'ye koymuşlar. Trinalı item getirecek olan varsa söylesin. seksen dokuz M. Piçin oğlu sekiz yüz altmış M'e koymuş ya. Beyler Trinalı bir saniye. Heh. Trinalı geç, şu adamın V B'yi bir sekize atalım. Bununki de geçerse bir Trina getirir o arkadaş da. Dur. Hadi lan sen de sekiz ol. Harbi bu sekiz olursa çok pis söverim ama Anvil'e. Olmasını istiyorum ama olursa söverim. Beyler şurada sekiz olur mu? Burada olmaz ya. Şu, şurada basalım. Hadi lan. Trina'sı sekiz olacak mı tekrar? Üçüncü V P geliyor. Geliyor. Geldi. Bakalım ne oldu? Yandı oç. Şimdi beyler şunu dokuza atacağız. Hadi şu arkadaşımızın yüzü gülsün bari. Haydi oğlum. Bak o kadar item bastık. Bu gece şanslı değiliz. Bakalım Rex'in şansı. İçime doğan yere koyuyorum chat. Bir de bas diyen var ya. Bir de basmayacağım. Bir ağzımıza sıçtı biri ya. Bak içime doğan yere koyuyorum. Nerede biliyorsunuz mu bu piç, nerede biliyorsunuz mu? Hemen bulacağım size. Nerede olabilir bu piç? Şurada olabilir mi? Olabilir bu piç burada. Haydi oğlum ver arkadaşı bir dokuz V B. Haydi şarkı eşliğinde. Haydi.
We like to think we have some form of control still, making Our constant binary
Beyler bugün bugün bize item basmak haram amına koyayım. Bugün yok. Bugün şansımız yok chat. Osur diyen var. Arif'e yazayım da Arif yarın yapalım direkt işini ya. Dur. Rap dokuz iyi iyi basacağız. Bu neymiş? sekiz kolluk. Yapalım mı Drake'i, ne diyorsun? Yapalım lan Arif. Dur lan. Chat'te bu kadar insan yapalım diyor. Yapalım. Getir. Gel. S S alacağız. Oğlum bu, bunu trinasız nasıl atacağız? Trinasız mı atacağız? Geçmez böyle. İhtimal yok. Beyler bakalım ne olacak. Dur. Bir daha trade atar mısın? P V Star. P V bekle. Bir daha dur ben atayım dur. Dur lan ben atayım. Tamam. Ver abi. Artı bir Weapon Breaker. P V bu nedir? P V üflendi bu yazmış. At sıkıntı yok, heyecanı olsun. La böyle heyecan mı olur? Trina ekleyeyim. Geçerse yarı yarıya. <laughs> Chat mantıklı değil mi? Polat'a ben veririm Trina'yı. Çekerim Bino'dan Polat'ın çara. Tamam chat. Geçerse yarı yarıya. Trina ekliyorum bu adamın çitinine. Bak sırf adamın itemi piç olmasın diye. Muro efendim. Sırf sana P M atmak için oyunu indirdim. Sen adamsın. V I P K'de dokuz M B'de var. Elindeki kitli. Beyler ona dokunmuyorum ya. Beyler önce bunu sekiz rep yapıp moralimizi bir düzeltelim. Bak. Önce bunu bir sekiz rep yapıyoruz. Moral düzeltip sonra çitini dokuz yapıyoruz. Bir saniye. Ben Polat'ın çara çekeceğim trine. yüz M koymuş. Dur. Nerede? seksen dokuz M. Al şunu. Bak sırf adamın çitini yanmasın diye yardımcı oluyorum. Bak şimdi. Beyler. Benim Rebirth'te hep denediğim yer şurası. Bak. Her zaman Reb'i şurada deniyorum. Hep, hep denediğim yer bura. sekiz Iron Bow. Hadi oğlum. Bak Rebirth'te kendime güveniyorum. Hadi oğlum. Gel keyfimiz yerine gelsin. Draki'de basalım hadi. Hadi bir sigara yaktım. Hadi. Yanacak cenabet gelmiş yazmış biri.
Oğlum yanma bak. Adam üzülmesin, yanma. Haydi yüzümüzü güldür. Haydi ya geçti. Bak rap benim işim. Rap babanın işi. Dur. Nerede o arkadaş? Devam mı? Tamam mı? Bu değildi ki. Hangisiydi o ya? Ay amına koyayım, adam gitti. Allah Allah. Heh, devam mı? Tamam mı? Bugün basacağım. beş milyara kadar basacağım lan. Göreceksiniz. Şimdi gidelim abi. Bak D C Pre'ye geçiyorsun. Hurafeler. Hurafelere gel. Var flash. D C Flash'la uğraşamam şu an. Arif bunu nasıl basıyorduk? Bir saniye. Şöyle değil mi? Dur. Önce hangisi basılıyor onu söyle bana. Draki'yi koyuyoruz. Dur. WhatsApp'tan yazsana Arif. Hadi lan bir kırk milyarlık Draki alsak. Üf. Şimdi önce ne basıyoruz? Anlat. Ya da dur chat'e sorayım ya. Chat. Draki Jewel. Draki Jewel hangisi ya? Jel Herknes mi? Dur. Hard Magic mi? Jewel of Magic mi? Önce hangisi ya? Chat bilen var mı ya? Chat'e bir bakayım. Jewel mı basılıyor? Tamam. Tamam. Trina koyuyoruz. Doğru mu? Şimdi bu bir saniye. Ben şu Arif'i bir arayayım. Ben çünkü heyecanlanamam böyle. Bir arayayım şunu. Çünkü bilmem lazım. Olaya hakim olmam lazım. Arif.
Evet.
Şimdi bu e, Magic H P mi bu? Ne basacağız şimdi biz buna?
Aynen. Şimdi e, Draki'yi koyacaksın. E, Jewel Magic'i koyacaksın. Bir de mavi trene koyacaksın.
Tamam. Bu ne? Hangi özelliği basıyoruz şu an?
İlk başta şey basıyorsun işte. Health'te e, Magic basıyorsun işte. Health bonus basıyorsun.
Şu an health bonus mu basıyoruz şu an?
İkinci, hani evet. İkinci de e, Health'ı basarken de on iki antiyi basacaksın işte.
Tamam.
Bak on iki.
Şimdi bu üç verse bize kafidir. Benim kendi fikrim. üç iyidir.
Yani, yani işte.
bir iki gelmesin de ne geliyorsa gelsin. Basıyorum. Hazır mısın?
Hadi, hadi bakalım. Hadi kapatıyorum, ben izleyeceğim.
Basıyorum. Hadi yayına bak. Beyler. Şimdi beş H P recovery çok iyi. bir iki normal ama üç idealdir. Haydi oğlum gel, bir de dört gelirse var ya. Ne geldi? Health bonus yirmi geldi. İyi mi beyler bu? Oğlum bu H P recovery basmıyor muydu? Bu ne amına koyayım? Bu recovery ile bonus... Ay amına koyayım, H P rec vermedi. Ben anlamadım ki bu.
Dur Arif'e bir yazayım. Ben çözemedim. Recovery gelmiyor mu? Health bonus da ikisi bir anda mı geliyor? İki ihtimal mi var yani? Bir saniye. Health bonus yirmi. yirmi çok iyi oğlum bu arada. Takmayayım lan bunu. Bir saniye. Health... Oğlum yirmi çok iyi. Manyak mısınız siz? Çok iyi H P veriyor bu. H P recovery daha iyi de. Bir saniye. Oğlum Arif arıyor, açamıyorum. Efendim? He, S çıksa otuz on iki mi? En son mu recovery? He. Anladım anladım. Dur bir saniye, Arif'i arıyorum. Dur dur. Arif.
Efendim?
Şimdi bu iyi mi?
Yani kötünün iyisi yani orta çıktı şu an. B çıktı.
Bu recovery basılıyor mu buna tekrardan?
Bunu izle.
He, anladım anladım.
Tamam bas bak. Şimdi e, asıl bundan sonraki işte ikinci basacağın yani Happiness on iki anti önemli. E, en sonda e, tabii o iyi çıkarsa şey de basarız. H P logoyu basarız.
Oğlum bu on iki çıkarsa H P recovery, ha, bu on iki çıkarsa bakayım bir.
He.
Bas dediğinde basarım.
Hadi bakalım.
Say.
Ha, ben, bana mı bırakıyorsun?
Evet hadi.
Abi o zaman e, ben Alanyalıyım. yediden doğru geriye doğru say. Ben yayından izleyeceğim. Hadi.
Tamam hadi Alanyalı. Hadi Alanya'ya geliyor. yedi altı beş dört üç iki bir. Acaba ne verdi? on iki, on iki, hadi on iki ol. Hadi on iki ol. Orospu çocuğu. Bula bula bunu mu buldun bize? Bu ne? Piç. Lan amına koydum çocuğu. Bu ne? Ya ben böyle işin amına koyayım ya. Bunu basmak bir de var ya iki üç milyar herhalde ya. Allah Allah. Bu ne oğlum ya? Sikerim ben bu dokuz çitini direkt yakıyorum. Çıkıyorum oyundan ya. Bugün bir, bir yarram basılmaz bugün. Ben çıkıyorum ya. Yok yok, bugün bir sik olmaz bizden. Abi bu nasıl gelebilir ya? O kadar ihtimal verken bir nasıl bir gelir ya? Sikerim, yak bunu ya. Nereye koy bunu? Dur. Geçerse iyi olur tabii ama hızlı basacağım yani, onu demek istiyorum. Koy abi şunu.
Bu nereye koyulur? dokuz için nereye koyulur? Dur lan. Bari bu dokuz olsun be piç. Nereye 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 gider bu? Böyle saçma bir şey olamaz ya Arif. Böyle malca bir şey olamaz. Rintin bu ne verecekti? Çıkma benim V B'leri de bas öyle git. Ne vereceksin? Seri söyler misin? Abi böyle beyler bunu nasıl bulabiliriz ya? Bu nasıl? Lan o kadar ihtimal var. Bir ne lan piç? Allah'ım ya Rabbim ya. Getir. Getir basalım hızlı bir şekilde. Yok abi biz upgrade işini başka güne bırakalım. Bugün cidden bizde şans mans yok. sekiz bak bu Rintintin'den yedi V B alıyorum. sekiz olursa eğer Tirna koyu, Tirna getirir arkadaş. dokuza deneriz. iki tane, bir tane V B bir tane çitin çıkıp gidelim abi. Bugün yok. Bugün cidden yok, bir sıkıntı var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ya böyle bir şey. Biri bulduk. Gittik oradan biri bulduk ya. Vay piç ya. Durun bari şuradan iki tane sekiz alabilirsek ne tatlı olur be. Hadi oğlum ilk sekiz gelsin. Gel, gel lan. Hadi göster kendini. Gelmedi. Bu çitin dokuz olacak. Bu piç dokuz olacak. Hiç inanmıyorum ama. Böyle ortaya koyacağım. Bakalım ne olacak. Hadi oğlum bir tane ver bari ya. Bir tane ver de adam iki G B'yi cebine koysun ya. Ver bir tane şuradan. Az önce ikide adam üçte iki aldı. Buna heh, bir tane aldık. Tamam güzel. Devam. iki G B cepte. Hadi bir tane daha ver bize. Nerede basarız? Gene aynısını yapacağım lan. Az önce bir ortada bastık, bir burada bastık. Eğer gene basarsak sıra bu şekilde ilerliyor demektir. Anvil'i çözmüşüzdür demektir. Bu sekiz olursa. Bir orta bir başta basmıştık. Anvil'i çözemedik. İlerliyoruz. Şurası iyidir ya.
Hadi gel bir sekiz daha. Hadi lan oğlum. Şunu kaça koyayım chat? Söyleyin, bir şey söyleyin. Kaça koyayım? Şş, şş, yazın yazın yazın, hızlı yazın. Draki'yi piç ettim bro. Harbi diyorum Draki'yi hem de ne piç ettik ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? yedi. Oha, herkes yedi dedi lan. Ne oluyor lan? Hadi yediye koydum. Bir anda beş tane yedi gördüm. Bakayım chat'i, bir chatime güveniyorum. Chatime güvenmekle hata yaptım demeyeceğim. Çünkü çok dokuz item getirttiniz bana siz. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Vereyim mi? dokuza atacak mısın? Hemen Rintintin yanıma gelsin. Şu an atabilirim. Param hiç yok ki yazmış. Tamam o zaman al bunu sat abi. iki buçuk G B mi? iki yüz yetmişe mi ne yapıyor? Tertemiz. Tertemiz iki G B kar. altmış T L'yi cebine koy git. Rica ederim. Hemen abi biz şuraya gidelim. Şu çitin sabahtan beri bekliyor. Basamadık. Beyler. Bunu koyuyorum. En başa koyuyorum. Hiç kutu mutu aramayacağım. Uğraşamam şimdi onunla. Çünkü moralimiz alt üst olmuş durumda. Kutuyla mutuyla uğraşacak derdimiz yok. Bunu koyuyorum. üçten geriye doğru sarıyorum. üç. Telefon çalıyor. Efendim. Bizde vallahi şans yok bugün ya. Bu ne ya? D V'yi mi diyorsun? Kanka bizde şans yok. D V M V R on iki on üçe atılmaz. Bugün bir cenabetlik var. Bu dokuz olursa bu çitin bence D V'yi basalım. Tamam mı? Basıyorum çitini. dokuz olursa D V'yi rep on beşe kadar bastım. Yandı. Drake'ye hediye mi vereyim birine? Tamam. Yok. Yok beyler. Beyler maliyeti dört bin iki yüz elli T L'ymiş şu Draki'nin. Az önce beş milyar yakmışız. Şaka mı bu? Bu dört bin iki yüz elli T L maliyeti varmış bu orospu çocuğunun. Bize bir de bir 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 verdi. Hediye ne çöpe at yazmış biri ya. Yok abi ya, bugün bir cenabetlik var ya. Zararı çıkarmamız lazım. Beyler bugün biz şu, şu yüzden kaybediyoruz. Acele ediyoruz. Çok acele ediyoruz bak, dikkat ederseniz. İtem geliyor, koşuyoruz, basıyoruz, çıkacağız vesaire. Sikerim ya, biz relax amına koyayım ya. <clears throat> Psikolojimiz bozuldu ya.
Acele etmeyeceğim lan. Sakinim bugün. Dur. Sakin olacağım. Draki kutusu mu kıracağız? Bunlar ikisi aynı kutu değil mi ya? Bunlar niye farklı farklı? Kıralım. Old, old şu mu? Tamam. Önce oldları kıralım. Durandal. Aa bu ne? Bu bir işe yarıyor mu chat? Ben bilmiyorum çünkü Draki işlerinden anlamıyorum. Bu ne amına koyayım? Ne oldu lan? Partiden bir çık ya. Çöp mü? Tamam. Çöpse devam. Chitin Bow. Tamam. Rogier Chitin. on üç tane var. Haydi oğlum. Prius. Raptor. Bu çöpmüş zaten. Öyle dediniz. Iron Impact. Shell. Kaç tane kaldı? sekiz. Gram. Değerli olan şu deme beyler. Değerli olan kutu bu sanırım. Hadi oğlum ver bir şeyler ver amına. Bu ananı sikeyim. Bu ne lan? Bu o Dex basılan şeyse bu çok pahalı oğlum. Bu o Dex basılan şey mi? Bu Draki'ye Dex basılan şeyse pahalı diye biliyorum ben bunu. Harbi diyorum bu çok pahalı diye biliyorum. Doğru mu biliyorum? otuz G B mi bu? Kaç para bu? <clears throat> Ananı siktim oyun. Şimdi şansımız dönmeye başladı. Y- Ne kadar bu? Kaç para bu? beş bin T L. Yalan söylemeyin lan. yüz elli milyar. Oğlum trollemeyin ya. Hakan bu ne kadar? Oğlum bu eğer Draki'ye basılan Dex'se pahalı diye biliyorum. A- Ama bilmiyorum o mu? O herhalde amına koyayım. kırk beş G B'ymiş lan bu. Şaka mı yapıyorsunuz? Vay amına koyayım. Dur kaç para yapıyor kırk beş G B? üç milyarmış bu. Güzel. otuz, en fazla otuz beş G B. Tamam iki buçuk milyar cepte. Tertemiz. Dur daha devamı var amına koyayım. Dur. İki tane Dex alayım da görün amına koyayım. Siktim belanı. Şimdi şansımız dönmeye başladı. Domenico pes etmez. Hadi oğlum bir tane daha Dex ver de yok edelim oyunu. Bekle. Siktim belanı şimdi. Dur. Dol. Tamam. Sıra geldi bunlara. Ne yapıyoruz? Şuradan ne yapıyoruz? Şunu alıyoruz. Bak şimdi geliyor chat Draki. Geliyor. Hoppala. Simit Hammer. Biz alacağımızı aldık. Şuradan bir Draki alsak tertemiz. Crimson.
Deep Scar. Neyse. <clears throat> iki buçuk milyar cepte. Gel Hakan. iki bin beş yüz T L temiz. Hakan en karlı Hakan. Pazarcı adam. En karlı pazarcı adam çıktı bu işten amına.